Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Onu diyemem ya.
Niye? Kullanacağım ama.
Onu diyemem ya.
Ya söyle söyle.
Onu demesem.
Hadi hadi söyle.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun. Ne yapayım abi? Karar veremiyorum ki. Ya Allah'ım, ne yapacağım ben? Ne yiyeceğim ya? Karar veremiyorum. Ne yiyeceğim? Aç kaldım ya.